Brüt kar zarar raporunu gruplu almak için stok, stok raporları, brüt kar zarar, rapor başlığını bul. Buradan grubu işaretliyorum. Buraya da iki tarih arasını veriyorum. 1-12 ile 15-12 arasındaki işlemlerin brüt kar zararını istiyorum. Ekrana.
Lütfen bekleyin. 3.874 lira 70 kuruş.
Evet, verdiğimiz bu iki tarih arasındaki brüt kar zarar raporunu gruplayarak bize verdi. Market ürünlerinden brüt karımız bu kadar. Akaryakıt ürünlerinden brüt karımız da bu kadar. Aşağıda da hepsinin toplamını bize hem okudu hem de yazılı olarak gösteriyor. Brüt kar zarar raporunu gruplu almak bundan ibaret.